Gülşen'in tutuklanmasını hukukçular nasıl yorumladı? Sanatçı Gülşen Bayraktar Çolakoğlu, otuz Nisan'da verdiği bir konser sırasında kullandığı ifade. Sanatçı Gülşen Bayraktar Çolakoğlu, otuz Nisan'da verdiği bir konser sırasında kullandığı ifadeler nedeniyle hakkında soruşturma başlatılmasının ardından dün halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçlamasıyla tutuklandı. B B C Türkçe'ye konuşan hukukçular, eleştirdikleri Gülşen'e yönelik tutuklama kararının, Türkiye'de hukukun üstünlüğü ve yargı açısından gelinen noktayı gösterdiğini söyledi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Gülşen'in sahnede İmam Hatip Liselilere atıfta bulunduğu sözlerinden dolayı Türk Ceza Kanunu'nun, T C K, iki yüz on altıncı maddesi kapsamında resen soruşturma başlatmıştı. Gülşen dün savcılığın talimatıyla Beşiktaş'taki evinde gözaltına alındı. İfadesinin ardından tutuklama talebiyle adliyeye sevk edildi. Sonra da mahkeme kararıyla tutuklandı. İstanbul ikinci Sulh Ceza Hakimliği'nin tutuklama kararında, Gülşen'in halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçunu işlediği konusunda kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösterir somut delillerin mevcut olduğu kaydedildi. Kararda, adli kontrol hükümlerinin yetersiz kalacağı ve tutuklama kararının daha uygun ve orantılı olacağı değerlendirildi. Gülşen mahkemedeki savunmasında, emniyet ve savcılıkta verdiği ifadelerini tekrar ettiğini belirterek, "Bana ihtiyacı olan bir çocuğum var. Ben suç işlemedim. Bana ihtiyaç olunan her an gelebilirim. Tutuksuz yargılanmak istiyorum. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum" dedi. Sanatçı ifadesinde İmam Hatip liselileri kötülemek, onlara hakaret etmek amacı taşımadığını kaydetti. Bu konuşma konsere katılanlara ya da medyaya hitaben yaptığım bir konuşma değildir diyen Gülşen, o sırada bir orkestra üyesiyle şakalaştığını belirtmişti. En yakın arkadaşımla yaptığım esprinin insanları kışkırtıcı bir şekilde yorumlanmasını kabul etmiyorum. Şakalaşmanın herhangi bir gruba yönelik nefret içerikli olarak algılanması beni çok üzmüştür. Suç işleme kastım yoktur. Gülşen'in avukatı Emek Emre, sanatçının tutukluluğuna cuma günü itiraz etti. Sanatçının otuz Nisan iki bin yirmi ikide İstanbul'da bir konser sırasında sahnedeyken bir kişi hakkında, İmam Hatip'te okumuş bence daha önce kendisi, sapıklığı oradan geliyor şeklindeki sözleri sosyal medyada yayılmıştı. Kime söylendiği belli olmayan söz konusu ifadenin yer aldığı videonun yayılmasının ardından Twitter'da diyez işareti Gülşen tutuklansın diye etiket açılmıştı.
Tutuklama kararı öncesinde Twitter'dan bir açıklama yapan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, sanatçıyı kınamıştı. Peki Gülşen'in sözlerini ve tutuklama kararını hukukçular nasıl yorumluyor? Sanatçıya yöneltilen suçlamanın detaylarını, gözaltı ve tutuklama kararlarının orantılı olup olmadığını, Gülşen'in sözlerinin ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilip değerlendirilemeyeceğini hukukçulara sorduk. Gülşen'e yöneltilen halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik veya aşağılanma suçu, Türk Ceza Kanunu'nun, T C K, iki yüz on altıncı maddesinde düzenleniyor. bir. Halkın sosyal sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimini, diğer bir kesimi aleyhine kin ve düşmanlığa alenen tahrik eden kimse, bu nedenle kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde, bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. iki. Halkın bir kesimini, sosyal sınıf, ırk, din, mezhep, cinsiyet veya bölge farklılığına dayanarak alenen aşağılayan kişi, altı aydan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. üç. Halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılayan kişi, fiilin kamu barışını bozmaya elverişli olması halinde, altı aydan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Sözüer, gözaltına alınış şekli de tutuklanması da kanuna aykırı. iki bin dört yılında hazırlanan yeni Türk Ceza Kanunu'nun mimarlarından, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Adem Sözüer, B B C Türkçe'ye yaptığı açıklamada gözaltına alma ve tutuklamanın adil bir yargılama için gerekli ve zorunlu olduğu hallerde başvurulan tedbirler olduğunu, bu nedenle Gülşen'e yönelik kararların kanuna aykırı olduğunu söyledi. Sanatçı Gülşen'in ifadesi alınacaksa davetiye ile çağrılmalı ve çağrılma nedeni açıkça belirtilmeliydi. Gelmezse zorla getirileceği de yazılmalıydı. Ortada ağır bir suç, suçüstü yokken yapılan gözaltı kanuna açıkça aykırı. Aynı şekilde, yapılan tutuklamada hukuken gerekçesi olmayan, kanundaki koşulları taşımayan bir uygulama. Üstelik adli kontrol tedbirleri var. Onlardan biri de uygulanabilirdi. Profesör Doktor Sözüer, Gülşen'in gözaltına alınış şeklinin ve tutuklanmasının sadece ceza muhakemesi kanununa değil, aynı zamanda Anayasaya, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, A İ H M, içtihadına da aykırı olduğunu belirtti.
T K N'ın iki yüz on altıncı maddesindeki suçun işlenmiş sayılması için halkın sosyal sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimini, diğer bir kesimi aleyhine kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmesi gerektiğini, buna ek olarak bu tahrikten dolayı kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkmasının şart olduğunu söyleyen Sözüer, şöyle konuştu. Aylarca önce yapılmış ve ne şekilde, kime yönelik yapıldığı belli olmayan bir konuşmanın, sosyal medyada servis edilmesi üzerine başlatılan süreçte açık ve yakın tehlikenin varlığından söz edilemez. Ancak kanunlar adeta yok sayılarak, Metin Akpınar, Sezen Aksu, Gülşen gibi sanatçılara yönelik hukuk dışı uygulamalar yapılıyor. Akdeniz, sosyal medya tepkisi açık ve yakın bir tehlike oluştuğu anlamına gelmez. İstanbul Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yaman Akdeniz de, bu suçun oluşması için açık ve yakın bir tehlikenin varlığının şart olduğunu söyledi. Konserde tutuklama konusu ifadesinden sonra açık ve yakın bir tehlike oluşmamıştır. Belli bir kesimin sosyal medyada tepki göstermesi de açık ve yakın bir tehlike oluştuğu anlamına gelemez. Kaldı ki İmam Hatipliler sosyal sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesim olarak tanımlanabilir mi? Mümkün değil. Sönmez, suçun işlenmesi için kasıt gerekir. Gülşen'in sözlerinin İmam Hatip Liseliler için bir saldırı tehlikesi yaratmadığının altını çizen ceza hukuku uzmanı Avukat Hürrem Sönmez de şunları aktardı. Açık ve yakın tehlike kriterinin oluşabilmesi için eylemin buna elverişli olması gerekir. Bu sözlerden sonra İmam Hatiplilere yönelik bir saldırı mı olmuştur? Bir tehlike belirtisi mi ortaya çıkmıştır? Kamu barışını bozan bir durum mu ortaya çıkmıştır? Hayır, o halde açık, yakın tehlikeden bahsedilebilmesi de mümkün değildir. T K N'ın iki yüz on altıncı maddesinde düzenlenen suçun işlenmiş sayılabilmesi için kasıt olması gerektiğini de kaydeden Sönmez, iki yüz on altıncı maddede düzenlenen suç kasten işlenebilir bir suçtur. Yani toplumun bir kesimini diğer kesime karşı tahrik etmek gayesiyle alenen işlenmiş olması gerekir dedi. Sönmez sözlerine şöyle devam etti. Somut olayda kişi bu sözleri tek bir kişiye yönelik söylemiş ise ancak o kişinin kişilik haklarının ihlal edilip edilmediği tartışılabilir, yoksa buradan yola çıkarak halkın bir kesimine yönelik olarak suçun unsurlarının oluştuğundan söz edilemez.
Gülşen'in sözlerinin ifade özgürlüğünün sınırlarını aştığını söyleyenler de oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Gülşen'in sözlerini milyonlarca İmam Hatipli'ye hakaret, tahkir, aşağılama ve kutuplaştırma olarak yorumlarken, A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Gülşen'i nefret suçu işlemekle suçladı. Gülşen'in sözlerini amacını aşmış bir şaka olarak yorumlayan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, tutuklama kararıyla gelecek yıl yapılması beklenen seçimler öncesi gençleri birbirine düşürmenin hedeflendiğini söyledi. Kılıçdaroğlu, "Ey vatan kurtaran savcı ve hakim, çürükler, adiler, setükler, cibilliyetsizler. Bunlar kimin laflarıdır? Bunları bu aziz millete kim söyledi? Hukuka, adalete ihanet etmeyin, sanatçıyı hemen serbest bırakın." İfadelerini kullandı. İmam Hatip okullarına ve mensuplarına hakaret edilmesi kabul edilemez diyen Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ise Gülşen'i kınadı. Gülşen hakkında suç duyurusunda bulunan Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Kuruluşundan bu yana ülkenin milli ve manevi değerleriyle nesillerin yetiştiği bu kurumlara veya herhangi bir okul türü müze ya da bu okullarımızda eğitim gören öğrencilerimize yönelik aşağılayıcı ve ötekileştirici sözlerin sarf edilmesi asla kabul edilemez. Akdeniz, ifade özgürlüğü siyaseten rahatsız eden söylemleri korumak için var. Aynı zamanda İfade Özgürlüğü Derneği kurucularından olan Profesör Doktor Yaman Akdeniz ise ifade özgürlüğünün hoşa giden değil, tam da hoşa gitmeyen söylemleri korumak için var olduğunu söyledi. İfade özgürlüğü sadece herkesin beğendiği ve hoşuna giden söylemleri korumamaktadır. Tam aksine, ifade özgürlüğü, hoşumuza gitmeyen, siyaseten rahatsız eden, tepki çeken tüm söylemleri korumak için vardır. Aksi düşünülemez. Elbette ifade özgürlüğünün de sınırları vardır. Bu söylemiyle Gülşen'e kızabilirsiniz, eleştirebilirsiniz, fakat tutuklayıp yargılayamazsınız. Bu kanunun maddesinin amacının çoğunluğa karşı azınlık durumda olanı korumak olduğunun altını çizen Sönmez, şunları belirtti. Bu maddenin amacı hakim yapıya ve çoğunluğa karşı azınlık durumda olanı korumaktır, yoksa hukuk eli ile egemen yapı ve görüş lehine baskı kurmak değildir. Sözleri, giyim tarzı, düşünceleri toplumun bir kesimi tarafından rahatsız edici bulunan toplumun gözü önündeki bir figürün bu türden bir suçlama ve tutuklama tedbiri ile karşı karşıya kalması hukukun hakim ideolojiye hizmet etmesi anlamına gelir.
B B C Türkçe'ye konuşan hukukçulara göre, Gülşen'e yönelik tutuklama kararı Türkiye'de hukukun üstünlüğü ve yargı açısından gelinen noktayı gösteriyor. Gülşen'in tutuklanmasını hukukla açıklamak mümkün değil diyen Akdeniz, amaç yaklaşan iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde muhalif kesimi susturmaktır, susmayanın sonunun ne olacağını göstermektir diyor. Adli kontrole dahi gerek olmayan bir durumda tutuklama kararı verilmesi Türkiye'de yargının geldiği nokta ile ilgili bir durumdur. Haklardan ve özgürlüklerden yana yorumun esas olması, yargı bakımından övünülecek olan şeyin bu olması gerekirken, yargı mensupları cephesinde bu türden ölçüsüz ve tutuklama kararları adeta bir gurur nişanesi ve terfi gerekçesi haline almıştır diyen Sönmez, ifade özgürlüğünün korunmamasının devletin yükümlülüklerini ihlal etmesi anlamına geleceğini söylüyor. Toplumdaki aykırı seslere, istisnai hatta rahatsız edici fikirlere karşı hukuk güvencesinin olmaması devletin anayasada düzenlenen koruma ve ihlal etmeme yükümlülüklerini yerine getirmemesi anlamına gelir. A İ H M ve Anayasa Mahkemesi kararlarının yerine getirilmediği, haksız gözaltı ve tutuklamaların sistemli şekilde bir baskı ve korkutma aracı olarak uygulandığı bir yerde, hukuk devleti ve demokrasi yaşayamaz diyen Sözüer de acilen Avrupa Birliği üyelik sürecinde ceza hukuku alanında kişi hak ve özgürlüklerini güvence altına alma amacıyla kabul edilen ancak şu an rafa kaldırılan reformların hayata geçirilmesi çağrısı yapıyor. H S K, hakim ve savcılara emir ve talimat verilemez. Hakimler ve Savcılar Kurulu, H S K, Cuma günü yaptığı yazılı açıklamada, son günlerde bazı basın yayın organlarında ve sosyal medyada hakim ve savcıları yıpratmaya dönük, hedef gösteren, eleştiri sınırlarını aşan ve hakaret boyutuna varan açıklamalar yapıldığını bildirdi. Kuruldan yapılan açıklamada, Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi hatırlatılarak, tüm kişi, kurum ve kuruluşlar ile yazılı ve görsel basın organlarının yargı bağımsızlığına saygı göstererek, yargılama süreçlerine müdahale içeren, hakimlere emir ve talimat niteliği taşıyan her türlü eylem ve söylemden kaçınması anayasal zorunluluktur denildi.